Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepiniz yeni bir pazar sohbetine daha hoş geldiniz. Ben Hasan Yalcin, sevgili Bertan Seven ve Oktay Sığırcı'nın sizler için derlediği haberlerle haftanın röntgenini çekmek üzere yine buradayım. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Katıl takipçilerimize ekstra ekstra rafine teşekkürler. Bu hafta belli haberlerimiz var. Nasıl bir hafta geçiriyoruz? Harika bir hafta geçirmiyoruz tabii. Ee, bundan söz edince bir takım böyle insanlar üstüne alınıyor, sıkılıyor ama artık hayatın gerçeği, pandemi çok kötü aldı yürüdü. Çok dikkat edelim. Keyifsiz haberler geliyor sürekli benim yakın çevremden de, onların yakın çevrelerinden de hep sıkıntılı haberler geliyor. Çok dikkat etmek lazım. Bunun haricinde hafta içinde bir efsaneye imza atıp uzun süre sonra bir canlı yayın yapma şansı buldum. Obi-Wan dizisinin kadrosunu konuşamamıştık. Onu canlı yayında birlikte, yorumlarla birlikte sohbet etme şansımız oldu. Umarım keyif almışsınızdır. İzlemeyenler varsa kanalda mevcut. Bir de tabii Godzilla King Kong hikayesiyle ilgili bir video çektim. E, filmi hiç beğenmediğimi söylemiştim. O videoda yani bayağı bir gömme videosu oldu <laughs> aslında. Tespihin nerede falan diye soranlar olmuş. Unutmuşum. Kalemle idare ediyoruz. E, çok iyi bir film olmamış. Sıkıntılıydı yani. Çok can sıkıcı oldu yani film açısından. Beklediğim bir filmdi çünkü. Hepimizin beklediği bir filmdi bu arada. Onun dışında haftalık haberlerimize şöyle bir göz atacağız her zaman olduğu gibi. Spider-Man Örümcek Adam'la başlayalım isterseniz. İki tane haberimiz birden var. No Way Home yeni Spider-Man filminin çekimleri tamamlanmış. Sam Raimi de bir e, açıklama yapmış. Gerçekleşmeyen Spider-Man dört filmi üzerine biliyorsunuz çok eleştirilmişti Sam Raimi'nin Spider-Man serisi. Özellikle üçüncü film sonrası işte nedir bu ağlaklık bilmem ne, böyle süper kahraman filmi mi olur, Spider-Man böyle bir şey değil falan diye bayağı bir gömmüşlerdi Sam Raimi'yi. İyi bir yönetmendir oysa ki. Kendisi de şöyle demiş: mükemmel olmasını iste- istedim. Fanların çok sevmesini istedim. Ama hiçbir zaman o seviyeye ulaşamadım. Ee, ve dördüncü film öncesinde de bu sebepten dolayı durmanın en iyisi olacağını düşündüm demiş. Makul, mantıklı insanları sevmek lazım. <laughs> En mantıklısını yapmış. Zor, çünkü bazen zorlamaya gerek yok. Zorladıkça daha kötü oluyor yani.
Uzun zamandır pek ses soluk çıkmayan Star Wars haberlerimiz <laughs> var. Bu hafta hemen hız-, erkenden girelim. Star Wars Andor dizisi, Cassian Andor'un dizisi çekiliyordu biliyorsunuz. Dizinin çekimleri devam ediyor ve bu diziden bir değil tam iki tane set görüntümüz var. Bir imparatorluk köyü olarak tanımlanmış. Bu fotoğraflarda görüyoruz. Andor'u da merakla bekliyoruz. İnşallah iyi gidecektir. Şimdi man-, orada tabii Mandalorian'ın çıkardığı bir çıta var. Beğenseniz de beğenmeseniz de. Ki her zaman belki yirminci defa söylüyorum. Mandalorian, Mandalorian iyi böyle olağanüstü aman Allah'ım falan zekayla böyle öğütülmüş bir dizi falan değil. Yani senaryosu zayıf, hikayesi görece zayıf. Ee, ama Star Wars'un o önemli, yani Star Wars kültürünü öyle yerlerden yakalıyor ki, öyle yerlerden tutuyor ki, yani bu konu her böyle diziye, esere nasip olmayacak bir şey. Öyle yerlerden yakalamış ki ve hayranları birbirine bağladı ki şimdi o seviyeye çıkmak herhangi bir Star Wars eserinde zor olacak, göreceğiz. Öte yandan da Sebastian Stan biliyorsunuz Falcon and the Winter Soldier dizisiyle bu aralar gündemde. Kendisinin artık bir kampanya haline dönüşmek üzere ki ben de yürekten yüzde yüz katılıyorum. üç dört yıldır bu konu geçiyor. İlk bu konuda tweet atanlardan, paylaşanlardan da biriyim aslında. Sebastian Stan'in Luke Skywalker rolünü oynamasıyla ilgili bir baskı var. Ama bir yandan da bakın yani o konular açıldıktan sonra üç dört sene geçti üstünden. Hala olur mu olmaz mı falan diyoruz. Yani orada bir hareket alınacaksa baba yaşlanmadan alınması lazım ki Luke'un biz tam işte Return of the Jedi sonrası dönemine denk gelecek bir şeyini izleyeceksek. Yani öyle. Kendisi en sonunda dayanamayıp bir açıklama yapmış. Demiş ki eğer Mark Hamill beni arayıp bireysel olarak Luke'u oynamamı isterse ya da buna beni yakın gördüğünü söylerse, bu fikirlerini paylaşırsa o zaman böyle bir şeyin olacağına inanırım. Onun haricinde zor diyor. Yani zor derken kendisi bu konulara açık anladığım kadarıyla, yani hiç bir negatif bir açıklaması olmadı. Ama vakit de geçiyor kardeşim. Falcon and the Winter Soldier dizisine de gelecek olursak o diziyi yani izliyorum. <laughs> O dizi demeyelim tabii. Yani diziyi izliyorum. Ben WandaVision'dan daha çok keyif alarak izliyorum, öyle söyleyeyim. İlk bölümde acaba mı falan dedim ama ikinci bölüm itibariyle toparladı. Yani iyi gidiyor, yani güzel. Ee, orada da gördüğümüz U S Agent Yani yeni Kaptan Amerika'yı canlandıran Wyatt Russell rol için Chris, Chris Evans, yani bizim asıl Kaptan Amerika seçilmeden önce Kaptan Amerika rolü için filmler, yani Avengers filmlerinde de e, bu seçmelere katıldığını söylemiş ki ilginç bir haber yani. <laughs> Orada olmadı ama burada oldu. Ama işte yandan yemişi gibi. <laughs> Eddie Redmayne de e, hastanede çalışırken üç yüz hastayı öldüren bir seri katili Jessica Chastain'in de bu katili yakalatan hemşireyi oynayacağı Netflix filmi The Good Nurse'ün çekimleri Nisan'da başlanacakmış. Hikaye ilginç. Ne yazık ki e, böyle hikayelere rastlıyoruz. E, çeşitli yani modern ülkelerde de bir şekilde rastlanıyor. İşte ebe hemşirelerin işte üç yüz çocuğu değiştirdiği mesela. Düşünsenize, bebeğiniz oluyor, eve gidiyor. Yani hastaneye gidiyorsunuz, doğuruyorsunuz. İşte kuvöze alınıyor falan geliyor. Bir çocuk seviyorsunuz, onu büyütüyorsunuz. on beş, yirmi, otuz yaşlarına <laughs> getiriyorsunuz ve anlıyorsunuz ki çocuk sizin değil. Çünkü değiştirilmiş ve sadece e, sizin çocuğunuz değil, iki yüz üç yüz kişinin çocuğu değiştirilmiş. E, buna benzer ruh hastası kıvamın, tabii ruh hastalığının şeyi yok ki, pilot da olabilir, doktor da olabilir, ebe de olabilir, minibüs şoförü de olabilir, fark etmiyor yani. Bu tip rahatsız insanların e, tabii ki kritik mesleklerden işte doktorluk vesaire gibi çıkması ayrı bir sıkıntı. üç yüz hastayı, iki yüz hastayı e, bilerek ölüme terk eden, öldüren, eden bazı doktor hikayelerini biliyoruz. Bu The Good Nurse de bunlardan birini anlatacak. Acaba hangisini? George R. R. Martin de H B O ile beş yıllık yeni bir anlaşma imzalamış. Abi bu Game of Thrones'un ekmeği yendi, suyuna bandı yendi. Bir daha tekrar yemek ısıtıldı, tekrar yeniyor. Yani afiyet olsun. beş yıllık bir anlaşma imzalamış ve anlaşma kapsamında Martin H B O ve H B O Max için yeni projeler üretecekmiş. Bu Game of Thrones bazında mı? Çünkü bir takım haberler var öyle beş altı tane Game of Thrones projesi üretecek diye. Yoksa George R. R. Martin sadece Game of Thrones'la tabii özdeşleşmiş ve bilinen bir yazar olmasına rağmen başka eserleri de var ve kendisi iyi bir yazar. Lakin onun da yaşı geliyor yani. Biliyorsunuz hızlı hızlı yazdırdılar şey yani bir şey olursa diye. Adama, caza. <laughs> Game of Thrones'un son sezonunu kitabı falan çıkmadan lapırt diye geldi ya. Şimdi efendim Batman mevzuna bir gidiyoruz. Robert Pattinson'ın başrolü oynadığı Batman filmiyle ilgili e, bu film, yani bu Batman filmi D C sinematik evreninin Earth iki, yani Dünya iki denilen evreninde geçecekmiş. Ben bilmiyordum Dünya iki yani Earth iki böyle evrenler mi var D C içinde falan diye. Tabii ki çizgi roman ve bütün külliyatı takip edenler daha iyi bilir. E, D C'de şöyle bir şey varmış. Gerçeklikleri, yani dönemsel gerçeklikleri e, tanımlamak için birçok kez kullanılmış farklı e, dünya türleri var. Evren türleri var diyelim aslında. Öylesi daha doğru olur. İşte e, Earth iki, Smallville Earth iki varmış mesela. Arrowverse Earth iki varmış. Earth iki Volume bir varmış. Earth iki World's End Volume bir varmış. Yani dünyanın sonu gibi. Ve Earth iki, sadece Earth iki yani e, klasmanı altında bir de Society Volume bir gibi farklı evrenler, farklı alternatif gerçekliklere e, ev sahipliği eden bir konsept D C. O nedenle bu Batman filmi de bu Earth iki evreninde, gerçekliğinde olacakmış. Yani bu aslında güzel bir bilgi. Ben tam anlatamadım gibi oldu <laughs> ama siz bence çok net anladınız. Şimdi bu ekran takır tukur dur açayım ben. Bu, bu ekran niye kapanıyor acaba? Fokus mu gidiyor? Ne oluyor? Göremiyoruz orada. <laughs> Efendim Hazal, işte başta söyledik ama yani ne yazık ki kötü haberler. Hazal Kaya da koronaya yakalanmış. Dolayısıyla Pera Palas'ın çekimlerine beş gün ara verilmiş. Test sonucu pozitif çıkınca karantinaya gitmiş. beş gün değildir, daha uzundur o büyük ihtimalle. on gün minimum karantina isteniyor ya. Onu da indire indire neyse. Ee, hastalığı hafif geçiriyormuş kendisi. Bu hastalıkla ilgili de tabii mutasyonlar vesaire. Benim bir arkadaşım da ne yazık ki yani diyor ki ben eğer temaslı olduğum söylenmese ben test bile yaptırmayacaktım. Test yaptırdım, pozitif çıktım. Hiç böyle tat, koku, kaybı, yani hafif bir grip atlatırmış gibi geçirdim. Ve hani tekrar karantinadan çıkıp normal hayatıma devam ediyorum diyor. Hastalığın kime nasıl, yani kabus gibi ya gerçekten. Acayip bir bilim kurgu filmindeyiz sanki. Seçiyor. Kime ne yapacağı belli değil. Netflix'te Knives Out. Knives Out geçen gün konuşurken burada adı aklıma gelmeyen <laughs> Knives Out. Yani o tip filmlere hasret kaldık. Knives Out böyle çok güzel bir gizem, gerilim, E, dedektiflik kafasında bir filmdi ve çok keyif almıştık izlediğimizde. Knives Out'a iki adet devam filmi istemiş Netflix, çektirmek istemiş yani. E, o kararı kim almışsa alnından öpüyorum. Rian Johnson'la yıldızlarımız çok barışık değil Star Wars'tan dolayı ama Rian Johnson tabii Knives Out'un e, yaratıcısı. Rian Johnson da kötü yönetmen değil tabii bir yandan da. İşte Star Wars'un stratejik yanlış kararları. Ee, Daniel Craig, Benoit Blanc rolüyle, e, karakteriyle tekrar devam filmlerinde de rol alacakmış. Zaten James Bond'u bitirdi, artık abi serbest. E, yalnız tabii bu anlaşmanın Netflix'e bir faturası var ki oy anam oy. dört yüz milyon dolar. dört yüz milyon dolarlık bir anlaşma. İnanılmaz. <clears throat> Bu arada yani şu şeye baktım da inanılmaz spam gelmiyor mu size de ya? Yani her ya inanılmaz şeyler arıyor. Su arıtıcıları, krediciler, banka borçları, bilmem ne, böyle abuk subuk tipler abuk subuk yerlerden arıyorlar. Abuk subuk mesajlar geliyor telefonuma ya. Yani ne gelmiş mesela Allah aşkına? Dur. Abi Me- Merito Royal'den slot kasonada üç bin lira nakit para, yüzde otuz anlık indirim falan yani. Ya benim abi gerçekten çok ilginç ya. Numaralarımız biliyorsunuz. Herkesin elinde var yani. Satıldı onlar. O kaç defa satıldı hem de. Üst üste. American Gods sevenleriniz olduğunu biliyorum. Var aranızda. Ee, şöyle bir şey var. İptal edildi <laughs> biliyorsunuz. Her sevilen şey gibi. Ama hayranların yüreğine su serpecek açıklama Neil Gaiman'dan bizzat gelmiş. Dizinin kesinlikle sona ermediğini, hikayeyi planladıkları şekilde bitirmeye kararlı olduklarını söylemiş. En iyi seçenek için şimdilik beklemedeyiz demiş. Herhalde başka bir kanala geçecek, başka bir yapım şirketiyle olaylar devam edecek. Neil Blomkamp'ı da ne kadar seviyoruz, seviyoruz. Bir türlü sahalara dönemedi. En son Robocop projesiyle yeniden dönecekti sinemaya ama o projede elinde patladı bütün hazırlıkları yapılmasına rağmen. Ancak yeni filmini Ağustos'un sonuna doğru izleme şansımız olacakmış. O da Demonik, yani şeytani gibi düşünün demek. Ee, bir korku gerilim filmi olacakmış bu ve bir kadın bir kadınla kızının yıllar boyu, boyu süren sürtüşmesi sonrasında ortaya çıkan böyle şeytani varlıkların e, konu olduğu bir hikayesi olacakmış. İlgiyle bekliyoruz bakalım ya. Neil Blomkamp tabii bilim kurgu tarafında çok vizyoner, çok akıllı, çok Böyle çok güzel fikirleri olan, iyi işler çıkaran birisi. Ama korku, gerilim janrasında ne yapacak merak ediyorum. Pırıl pırıl da bir çocuk ya. The Witcher dizisinin ikinci sezon çekimleri de tamamlanmış. Vay anam vay diyorum çünkü bundan bahsedeli biz neredeyse bir sene olmuştu. Başladı ara verdi, başladı ara verdi falan derken işte pandemiyle birlikte ancak bitmiş. Onun post prodüksiyonu falan anca bu sene sonunu bulur. Belli de olmaz. Bir anda bakıyorsunuz çıkıyor. Nuri Bilge Ceylan'ı sevenler de şöyle bir yakına doğru toplaşsın. Kuru Otlar Üstüne diye bir film çekecekti biliyorsunuz. Açıklanmıştı ismi. Ee, çekimlerine Erzurum'da başlanmış. Filmin kadrosunda Deniz Celiloğlu, Merve Dizdar, Musab Ekici gibi isimler de yer alıyor. Nuri Bilgeciyiz ya. Seviyoruz kendisini. Ben filmlerini çok başarılı buluyorum. Çok keyifli buluyorum. Ama tabii bu filmler bittikten sonra kendilerine sinema salonlarında yer bulabilecekler mi? Mesela diyelim ki Temmuz'da bitirdi filmi Nuri Bilge Ceylan, Ceylan Kuru Otlar Üstüne. Hani uzun uzun söyledim. Normalde Mayıs Haziran'a kalmaz da. Peki sinemalarda oynayabilecek mi? Mesela sinemalar biliyorsunuz önce yıl sonuna kadar kapatıldı. Sonra bir Mart'a kadar tekrar kapatıldı. O bir Nisan'a uzatıldı. Şimdi yeni gelen habere göre de pandemi nedeniyle sinema salonlarının faaliyetlerine ara verilmesi kararı on iki Mayıs iki bin yirmi bire uzatılmış durumda. Netflix'in e, Masters of the Universe, bizim bildiğimiz ismiyle He-Man projesi birkaç ay içinde gösterime girecek diye bir müjde vermiş. Kevin Smith'in söz ettiği Netflix versiyonu olan He-Man, Masters of the Universe Revelation olarak geçiyor ve bizim bin dokuz yüz seksen beş yılında çizgi filmlerini izlediğimiz He-Man animasyon serisinin devamı niteliğinde gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla ben e, gayet merak ediyorum projeyi. Umarım keyifli olacaktır. Sylvester Stallone da Rocky'den bir türlü vazgeçemiyormuş. Rocky ile ilgili bir prequel dizi hazırlama çabasındaymış. on bölümden oluşacak ilk sezon genç Rocky'nin şampiyon olmadan önceki yaşamına odaklanacakmış da genç Rocky'yi kim oynayacak <laughs> abi orada? Şimdi Sylvester Stallone çok şahsına münhasır tipi olan bir abimiz. Bu arada Rambo gelmiş ya Netflix'e. Şöyle biraz başına baktım da abi. Yani ne filmdi be. Bu arada Sylvester Stallone'un da Creed üçte oynayıp oynamayacağı hala belli değilmiş. Oynar ya, bir görünür yani. Taciz ve tecavüz iddiaları sebebiyle zor günler geçiren ki geçirsin Armie Hammer çekimlerin başlamasına kısa bir süre kala The Billion Dollar Spy filminden de kovulmuş. Böylelikle Armie Hammer elinde kalan son projeden de olmuş.
Ee, buna üzülmüyoruz tabii. Çünkü bu, bu hak edilen bir şey. Yani Kevin Spacey de nasıl silindi tarihten. Adamın çektiği filmi silip başkasını oynatarak bir daha çekti Ridley Scott. Yani öyle düşünün. Böyle böyle silinecekler abi adam olana kadar. Hiç de üz- üzülmedim yani. Hiç. Artık köşede bir tane patisiyer falan açıp orada kahve satar herhalde. Abi sen Armie Hammer'sın ya. Ne işin olur tacizle, tecavüzle ya? Nasıl bir rahatsızlık bu? Neyse. Thor Love and Thunder'ın bittiği, yani çekimlerinin toparlandığı konusunda bir bilgi vermiştim. Avustralya'da gerçekleşmişti çekimleri. Russell Crowe'un da bu filme kastedildiği haberi geldi. E, filmin çekimleri <laughs> bittikten sonra geldi bu haber ama. Dolayısıyla Avustralya'dayken hazır kast açığı varken Russell abiyi çağıralım da bir baksın mı dediler, ne yaptılar bilmiyorum. Nasıl göreceğiz Russell Crowe'u filmin içinde veya ne kadar göreceğiz. Kadrosunda Ali Atay, Haluk Bilginer ve Hande Doğandemir gibi isimlerin de yer aldığı Nuh Tepesi Netflix'e geliyormuş. Gelmiş olması gerekiyor. iki Nisan'da gelecekti. iki Nisan'da çekiliyor bu video çünkü. Ben izlemiştim filmi. Ee, yani biraz böyle durağan bir film. Bazı ünlü büyük Türk filmlerine öykünmeye çalışıp onların seviyesine çıkamayan bir film olmuş diye özetleyeyim size. Hani ilginizi çekerse. Ama bir şekilde de yani merak ettiriyor, izletiyor. Yani enteresan. Warner Brothers Daha önceden duyurduğu iki D C filmini geliştirmekten vazgeçmiş. Abi Warner Brothers Ve D C için bir formülüm var. Haberi okuyayım. Ava DuVernay'in New Gods filmiyle James Wan'ın The Trench filmini rafa kaldıran stüdyo, gelecekte bu filmleri tekrar geliştirmeyi düşünebileceklerini söylemiş. Ee, D C tarafında abi şöyle bir kalkıp bir silkinip şöyle bir banyoya gidip soğuk bir suyla ellerin yüzlerin yıkanması, bir derin nefes alınması, camı açıp şöyle derin derin bir nefes alıp biz ne yapıyoruz ya arkadaş, neyin peşindeyiz diye bir sorgulanması, hafif bir güzel kruvasan yanında bir kahve eşliğinde bir kahvaltı sonrası alınacak ılık duşla tıraş olup temiz ve yeni elbiseler giyerek işine bakması gereken bir, bir şey D C. Marvel nasıl bir şeyse D C de öyle bir şey. Yani onu sildik, onu kaldırdık, onu başka evrende alternatif gerçeklikte oynatıyoruz, onu başka bilmem ne yapıyoruz. Superman'i reboot ediyoruz, Superman siyahi olsun istiyoruz. Bir... Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Adam Avengers'la koydu, on seneye damgasını vurup geçti. Bunlar hala acaba Superman mi, Justice League, Zack Snyder mı? Onu mu versek, ötekini ne yapsak? Aa, Aquaman.
Ne yapıyorsunuz abi? Dolayısıyla formülüm geçerlidir. İyi gelir yani. <laughs> O ne abi ya? Filmleri geliştirmeye alıp kastını bilmem nesini senaryosunu yazıp ondan sonra vazgeçtik. Belki bakarız. Böyle şey mi olur ya? Jordan Peele de benim niye elim ayağım sürekli bir yerlere çarpıyor. Jordan Peele'in sıradaki filminden söz etmiştim. Bir korku filmi olacakmış. Steven Yeun da katılabilir. Korku film türünde olacak olan bu filmin başrollerinde Keke Palmer ve Daniel Kaluuya yer alacak. Zaten Daniel adamı oldu artık Jordan Peele'in. Steven Yeun'u da özellikle çok iz bırakan, yani çoğu insanın çok sevdiği Kore filmi olan Burning'den hatırlıyoruz. Kesin bir şey yok. Yani katılabilir kadrosuna deniyor. Katılırsa birçok hayranı sevinecektir. Bu arada geçen hafta başrolünde Burcu Biricik'in yer aldığı Fatma isimli bir filmden söz etmiştim. Netflix'te yirmi yedi Nisan'da yayınlanacak. Uzun zamandır yani böyle yani çıldırmıyorum ama beklediğim bir e, film, e, bir dizi. Hep film diyorum diziye. Bir temizlikçi olan Fatma'nın kayıp kocasını ararken bir cinayet işlemesi ve bu olayın onu görünmez bir katile dönüştürmesini anlatacak demiştim geçen haftada. Posteri de işte geldi resmi olarak. Ee, bir şekilde çok ilgimi çekti ya. Yani çok güzel üzerine böyle işlene işlene anlatılacak, e, heyecanlı, gerilimli, gizemli bir konu olabilir. Öyle bir potansiyeli var. E, oyunculuklar ve doğru senaryoyla da beslenirse güzel bir Türk dizisi izleyebiliriz. Yani bir şekilde iç sesim öyle diyor. Umarım öyle çıkar. Öyle diyelim. Bu haftalık benden bu kadar. Yani az haber vardı ama lafı uzattık herhalde. Ee, sizin de zaten kahvaltılarınız artık bitmiştir, toparlanmışsınızdır. Hasan abi bitirse de artık baksak işimize diyorsunuzdur. Onun için ben de tamamlıyorum. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, her zaman olduğu gibi bir aksilik olmazsa önümüzdeki hafta yine bir pazar sohbetinde buluşacağız. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, kendinize çok dikkat edin ve sağlıklı kalın. Bay bay.